Peki ne zamandır böyle taklitlere başladınız?
Madem. E, ben e, taklitlere ilkokul zamandan beri baş, başladım. İlkokulda öğretmenler bizleri devamlı şarkı falan söyledilerdi. Hatta benim e, Antalya'da bu bundan üçüncülüğüm, üçüncülük almıştım ben Antalya'da. Üçüncü almıştım. Tabii ben e, bu şeyleri söylediğim zaman, söylediğim zaman artık biz bunları ilerletmedik. Mesela bazı kanallar gittiğim zaman ben çıkar dediğim zaman bazı kanallar maddiyetten bahseder. Benim maddiyetim olmadığı için bunları işe yapmadım ben. Hatta benim bir dünya şiirim vardır. Mesela taklitlere şey yaparım. Yani bu kanallar iş etmezler. Ben buna e, çocuğum ilkokul birinci sınıftan beri ben de bu var ya bu yetenekler.
Peki hiçbir yerde söylüyor musunuz buralarda?
Nerede?
Mesela düğün salonlarında
Yok, ben dü- düğünlerde şarkı söylüyorum bazı. Hani istek üzerine. Ha, şarkılar söylüyorum ha, istek üzerine.
şarkı söylüyorsunuz. Bu gelişmedi sizin o zaman.
He?
Peki kitap falan yazmayı düşündünüz mü?
Kitap, çok şiirim vardı. Kitap yazmayı düşünmedim. Mesela bu insanlar hakkında çok şiirlerim var. Onları kitap yazmayı düşünmedim. Mesela şöyle bir şiirim var benim. Eski harman yeri artık kalmadı. Karıncalar belki aç kaldı. Neden derseniz eskiden harmanlar, büyük büyük harmanlar olurdu. Patozlar döverdi harmanlar, yerde buğdaylar kalırdı. Onlar karıncalar yuvasında taşırlardı. Şimdi artık öyle bir şey kalmadı. Yani böyle bir şiirler var yani.
Hı hı.
Karıncaların boş döndüğü yuvaya.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Tamam, sağ ol.